Saru, dua etme zamanı geldi.
Evet.
Git ve Akşat'ı çağır.
A J'yi çağırmaya gittim. Ama dua etmeye gelmeyeceğini söyledi.
Ne demek istiyorsun sen? Sadece karısı evden ayrıldı diye Akşat dua etmeye gelmeyecek mi yani? Git onu çağır hemen.
Evet, e, gidiyorum.
Karısı olduğu halde bir adam tek başına dua ederse o zaman istenilen sonucu elde edemeyiz teyze. Ben geri döndüm.
Durga bak. Sana ne dedim? Gördün mü? Ondan kurtulabilmek için her yolu denedik ama yine döndü işte.
Şimdi ne yapacağını Tanrı bilir artık.
Dik dik bakacak mısınız? Kayınvalidenize hoş geldin demeyecek misiniz yani?
Bu evden dışarıya adımını attığın anda kayınvalide ünvanını kaybettin sen, anlıyor musun? Neden buraya döndün?
Bir saniye bekle teyze. Hepinizin kafası karıştı biliyorum. Burada ne aradığımı düşünüyorsunuz. Neden geldiğimi merak ediyorsunuz. Ama hiç sorun değil. Hemen kafa karışıklığınızı gidereceğim, merak etmeyin, olur mu? Niye geldiğimi anlayacaksınız. Bu evden ayrılan kişi Guddan Gupta'ydı. Ama sizin karşınızda duran kişi ise bu üç kadının kayınvalidesi ve Ece'nin karısı Guddan Akşat Cinda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.